Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar, ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu izledikten sonra bana destek olmak isterseniz de like atmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz konulara hassasiyetiniz varsa izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Lisa Marie Techel'dan bahsedeceğiz. Lisa yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda Iowa A B D'de Todd ve Tracy'nin kızları olarak dünyaya geliyor. Beş kardeşlermiş. Lisa çok neşeli bir çocukmuş. Yani çocukluktan itibaren ışık saçan bir çocukmuş onların söylediğine göre. Ama aşırı inatçı biriymiş. Tuttuğunu koparırmış, bir şeyi kendine hedef belirlediyse yapmak için elinden gelen her şeyi yaparmış. Enerjisi ve gülümsemesi hiç eksik olmazmış. Lisa lisedeyken kendinden iki yaş küçük olan bir çocuktan hoşlanmaya başlıyor. Bu çocuğun adı Seth. Her ikisi de okulun bowling takımındaymış. Aslında biraz bu sayede tanışıyorlar. Ve bu takımdayken vakit geçirmeye başladıkça birbirlerine ne kadar uyumlu olduklarını fark ediyorlar ve yavaş yavaş aralarında bir aşk başlıyor. Bu insanların görüşüne göre çok sağlam bir ilişki. Gerçekten herkes onların ilişkisini çok beğeniyor ve haksız da çıkmıyorlar. İlişkileri yedi yıl kadar devam ediyor ve yedi yılın sonunda evlenme kararı alıyorlar. iki bin on bir Ekim'de çift düğünlerini yapıyor ve evleniyorlar. Evlendikten sonra bir karavan yerleşkesinde yaşamaya başlıyorlar. Ama ben resimlerde bulduğum kadarıyla tam bir karavan değil de sanırım daha mobil ev tarzı bir yerde yaşıyorlar. Lisa'nın babası Todd şerif departmanında çalışıyormuş. Hatta şerif yardımcısıymış direkt. Lisa da hayatı boyunca ona örnek almış ve o da hep ya işte şeriflikte ya polis olarak ya dedektif olarak bu tarz işlerin içerisinde olmak istemiş ve bunu başarmış da. Kendisi hapishane polisi olarak çalışmaya başlamış. Eşi Seth ise itfaiyede gönüllü olarak çalışıyormuş. iki bin on ikinin başlarına geldiğimiz zaman çift inanılmaz güzel bir haber alıyorlar. Lisa hamile. Hem ikili hem de aileleri bu habere çok mutlu oluyorlar. Lisa da anne olmak için çok heyecanlı. Mayıs ayında bebeklerinin cinsiyetini de öğreniyorlar. Bir kızları olacak. Hatta ismini bile belirliyorlar. İsmi Zoe Maria olacak.
Zoe için ufak ufak hazırlıklara başlamışlar, hatta onun nerede kalacağı, yatağı vesaire alışveriş için bir şeyler belirlemeye başlamışlar kendilerine. yirmi altı Mayıs iki bin on iki sabahında Lisa'nın babası Todd'un telefonu çalıyor. Telefona cevap verdiğinde muhtemelen hayatında en son duymak isteyeceği şeyi duyuyor ve kızının evinde cansız şekilde bulunduğunu öğreniyor. Hemen olay yerine koşuyor. Gittiği zaman zaten kapıda birçok polis birikmiş durumda. Seth de orada. Todd önce içeri koşuyor, hemen içeri giriyor. Zaten o da bir polis ve pek sıkıntı çıkarmamışlar içeri girmesinde. Yatak odasına gittiği zaman kızını yatağında yatar halde göğsünden vurulmuş şekilde buluyor. Tabii ki çok kötü durumda, çok canı yanıyor ama aynı zamanda dışarıda damadı Seth'in de olduğu aklına geliyor ve hemen dışarı çıkıyor. Çünkü ona da destek olmak istiyor, ortak bir acı yaşıyorlar. Ve Seth'in de ne kadar mutsuz olduğunu, ne kadar kötü durumda olduğunu görüyor. Hatta Seth o gelmeden önce diğer polis ekipleriyle konuşurken ben bunu Todd'a söyleyemem diyormuş. Yani o yüzden o değil de diğer polis ekipleri bu durumu bildirmişler Todd'a. Olay yerine iki tane de ajan gönderilmiş. Bu ajanlar Seth'le konuşmaya başlıyorlar. Neyin nasıl gerçekleştiğini çözmeye çalışıyorlar. Seth söylediğine göre sabah beşte uyanmış ve hazırlanmak için duşa gidecekmiş. O sırada Lisa da uyanır gibi olmuş ama birkaç dakika daha yatakta kalacağını söylemiş. Seth duşa gittikten sonra saat sıfır beş sıfır beş civarında bir ateş etme sesi ve kapı çarpması duymuş. Bunu duyduktan sonra hemen duştan çıkmış, dışarıya doğru koşmuş çünkü kapı sesi gelmişti, birinin evden çıktığını düşünmüş. Hemen dışarı gittiğinde orada kimsenin olmadığını görmüş ve bunun üzerine evin içerisine geri koşmuş, yatak odasına gitmiş ve Lisa'yı görmüş orada. Saat dokuz yirmi üçte de polis ekiplerine haber vermiş. Polislerle konuşurken Lisa'ya bunu yapan kişinin hayatta kalmasına asla izin vermeyeceğim diyor. Polis ekipleri tabii ki evde bulunan tabancaların da listesini almak istiyorlar. Çünkü her ikisi de bunu bulundurabilecek işlerde çalışıyor ve evlerinde bunlar var. beş tabancadan oluşan bir liste veriyor Seth de onlara. Bunların hepsi inceleniyor. Lisa da tabii ki otopsi için gönderiliyor. Ve hiçbiri Lisa'nın ölümüne sebep olan tabancalar değil. Bundan net olarak emin oluyorlar. Ama garip bir şekilde eve zorla giriş veya boğuşma izi de bulamıyorlar. Seth de sence bunu kim yapmış olabilir? Eşinin bir düşmanı var mı? Sorun yaşadığı biri var mı diyor. Seth de çok emin bir şekilde diyor ki bunu yapan kesinlikle komşumuz Brian Tate. Bunu düşünmesinin birkaç sebebi var. Öncelikle Brian'ın psikolojik sorunları varmış. Şizofreniden muzdaripmiş. Aynı zamanda işte anksiyete sorunları da varmış. Brian'ın ailesinin söylediğine göre aslında Brian'ın insan ilişkileri çok iyiymiş. Ama bir süredir Brian'ın bahçesinin içerisine işte geyik derisi, çöp poşetleri, bahçenin tahrip edilmesi gibi kötü hareketlerde bulunuyormuş. Yani birisi böyle şeyler yapıyormuş ve Brian da yan komşuları olduğu için Bunu Seth'in yaptığından şüpheleniyormuş. Seth veya Lisa. Bu yüzden aralarında tartışmalar çıkıyormuş. Hatta Brian bununla ilgili defalarca kez polisi aramış. Bir keresinde Todd'la konuşmuş polis ekiplerini aradığında. Ve Todd'un söylediğine göre her şeyi çok abartıyormuş, biraz zırvalıyormuş. Yani onun düşüncesi bu şekilde. Bu olay yaşandıktan sonraki düşüncesi tabii ki. Ve öğreniyorlar ki Brian'ın Lisa'nın ölümündekiyle uyumlu olabilecek bir tüfeği var. Bu yüzden Brian'la ve ailesiyle iletişime geçiyorlar. Brian zaten annesi ve erkek kardeşiyle beraber yaşıyormuş. Annesinin söylediğine göre bunu yapan kişi o olamaz çünkü saat on buçuğa kadar kendisi uyuyormuş. Yani hiç uyanmamış. Zaten erken uyanmazmış da. Bu arada elli üç yaşında Brian, yani genç birinden bahsetmiyoruz. Çalışmıyor da, o yüzden erken uyanmasını gerektirecek bir sebebi normalde olmadığından erken uyanmaya alışık biri de değil. Ama o gün on buçukta uyandığına annesi çok emin. Sonrasında erkek kardeş de bunu doğruluyor. Brian'la görüşüyorlar. Bu görüşmeye bir de psikolog dahil oluyor ve Brian orada diyor ki tamam, ben akıl hastası olduğumun farkındayım ama bir insana bunu yapacak biri asla değilim, hiçbir zaman da olmadım. Aynı gün Seth öğlen saatlerinde karakola götürülüyor çünkü artık evdeki işlemler bitmiş. Ona başka bir bilgisi olup olmadığını soruyorlar. Farklı bir şey görüp görmediğini soruyorlar ve Seth de başka bir şey görmediğini söylüyor. Tüm bildiklerini anlattığından bahsediyor. Ayrıca polislere eşim hala evde mi, yatak odasında mı, onu çıkardınız mı diye soruyor. Çünkü eve döndüğü zaman eşini o halde tekrar görmek istemediğini söylüyor ve çıkarıldığını söylüyorlar içini rahat etmesi için. Ve bu sorguda Seth Brian'dan çok emin olduğundan bahsediyor. Yani bunu yapan kişinin kesinlikle Brian olduğunu düşünüyor. Seth karakolda bu sorgudayken Seth'in arkadaşlarından birisi olan Carlton polis ekiplerine bir bilgi vermek istediğini söylüyor. Verdiği bu bilgiye göre Seth iş yerinden Rachel McFarland isimli bir kadınla bir ilişki yaşıyordu. Bunu direkt Seth'in telefonundan görmüş ve Seth'in telefonunda Rachel'in fotoğraflarını da görmüş. Tahmin edebileceğiniz türde fotoğraflar. Birbirleri arasında sık sık özel mesajlaşmalar ve sık sık böyle özel fotoğraf gönderimleri olmuş. Bu bilgi sorgudaki polislere iletildiği zaman polisler tekrar içeri giriyorlar ve Seth'e diyorlar ki evlilik dışı bir ilişkin var mı? Seth de böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Sonra diyorlar ki peki herhangi biriyle fotoğraf alışverişi yapmış olabilir misin? Seth yine hayır diyor. Ama daha sonra Rachel'le ilişkisinin anlaşıldığını fark edince şöyle söylüyor. Aslında Rachel'le bir süre görüştük ama daha sonrasında Lisa bunu öğrendi ve bana bunu durdurmamı söyledi. Ondan ayrılmamı söyledi. Ben de öyle yaptım. Bir daha da Rachel'le görüşmedim veya konuşmadım. Ama eskiden aramızda böyle bir şey geçmişti ve Lisa da bunu öğrenmişti.
Yine de ben Rachel'den ayrıldıktan sonra her şey normale döndü ve aramızda hiçbir şey olmamış gibi davranmaya söz verdik. İlişkimize de bu şekilde devam ettik. Zaten bir bebeğimiz olacaktı. Artık bu tarz şeylerin olması söz konusu bile değildi. Bu noktadan sonra polislerin henüz hiçbir kanıtı yok ama artık Seth'ten şüphelenmeye başlıyorlar. Bu düşüncelerini güçlendirmeye yardımcı olabilecek yeni bir tanık çıkıyor ortaya. Bu tanık söylediğine göre birkaç ay boyunca Seth ve Lisa'nın evinde yaşamış. İkisinin ortak arkadaşıymış ama daha çok Seth'in arkadaşıymış ve kendisine ait bir tüfeği varmış. Evden çıktıktan sonra o tüfeği orada bırakmış, yani orada kalmış ve geri alamamış tekrar, unutmuş, üzerine bir şeyler geçmiş. O yüzden orada kalmış. Adamın evden ayrılma sebebi de bebekleri olacağı için onun kaldığı odayı artık kızların odası yapacaklar ve bu yüzden oranın artık yavaş yavaş boyanması, tadilatının başlaması gibi şeyler gerekiyor. Bunun için evden çıkmış. Olaydan yaklaşık on gün önce kendisi evi terk etmiş. Bunların hepsini anlatıyor polislere. Ve polisler bu kişinin bahsetmiş olduğu tüfeğin listede olmadığını fark ediyorlar. Marka model veriyor çünkü kendilerine. Bu belirtilen marka modelin de Lisa'nın ölümüyle çok çok uyuştuğunu fark ediyorlar. Biraz daha inceleme yapıyorlar ve ertesi gün bu bahsedilen tüfeğin evin yakınlarında böyle çimlerin uzun olduğu bir alanda gizlenmiş ama atılmış diyebileceğimiz bir şekilde olduğunu fark ediyorlar ve bulunuyor. Hemen incelemeye gönderiliyor ve inceleme sonucunda kesinlikle bunun kullanıldığı tespit ediliyor. Bu bulunduktan sonra Seth aynı gün böyle etrafta dolanıyormuş ve o tarafları, çimlerin olduğu tarafları kontrol ediyormuş. Muhtemelen bu aracın henüz bulunup bulunmadığından emin olmak istiyor. Onun için bakıyor doğru olarak. Belki de yerini değiştirecekti. yirmi sekiz Mayıs'ta polisler tekrar dönüyorlar oraya ve gittikleri zaman bu sefer Seth'in aracını da inceliyorlar. Aracın içerisinde bir cep telefonu buluyorlar. Bu normalde Seth'in kullandığı telefondan farklı bir telefon. Bu telefonun içerisinde Seth ve Rachel'in mesajlarını, fotoğraflarını buluyorlar. Binlerce mesajlaşma, binlerce fotoğraf var burada. Ve birbirlerini ne kadar sevdiklerini söylemişler sürekli. Birbirleriyle olmak istediklerini söylemişler. Bu tarz mesajlar bulunuyor. Bu mesajlar bulunduktan sonra yirmi dokuz Mayıs'ta polis ekipleri Rachel'le görüşüyorlar. Rachel de aralarında bir yakınlaşma olduğunu ama sadece öpüştüklerini söylüyor. Daha ilerisi olmamış. Yine de ona pek inanmıyorlar açıkçası. Ama daha sonra Rachel şöyle bir şey söylüyor. Daha ileri gitmememizin sebebi Lisa ve Seth'in evli olmasıydı ve ben bu durumdan hiç hoşlanmıyordum. İkinci kadın olmak kesinlikle istemiyordum. Bu yüzden Seth'e Lisa ile boşanmasını söylemiştim. Eğer onunla boşanmayacaksa benimle ilişkisine devam edemeyeceğini de söyledim. Ve o da bana iki haftalık bir süre istediğini söyledi. Bu iki haftalık sürecin sonunda Lisa ile ayrılacaktı. Rachel'in de verdiği bu ifadeyle Seth artık tamamen suçlu görünüyor. otuz Mayıs iki bin on ikide Seth artık tutuklanıyor. Tutuklanma sebebi hem Lisa'nın hayatını kaybetmesi Hem de bir kişinin rızası dışında gebeliğinin sonlandırılması. Bu da Zoe için olan yargılaması yani. Gerçekleşen ilk iki mahkemede jüriler karar veremiyorlar. Seth'in suçlu mu masum olduğuna emin olamıyorlar ve her mahkemede Seth Brian'ı suçlamaya devam ediyor. Üçüncü mahkeme ise iki bin on dört Temmuz'da gerçekleşiyor ve iki saat içinde Seth'in suçlu olduğuna jüri karar veriyor. Seth'in Rachel'e olan sevgisi yüzünden evliliğini bitirmek istediğini ama bunun için herhangi bir şekilde nafaka ödemek istemediğini düşünüyorlar. Bu yüzden de en kolay yolun Lisa'nın hayattan kopması olduğunu düşünüyorlar. Zoe ile ilgili zaten hiçbir sorumluluk hissetmediğini düşünüyorlar ki öyle. Ayrıca bu üçüncü gerçekleşen duruşmada şöyle bir şey oluyor. Carlton da duruşmaya tanık olarak gelmiş ve Carlton burada diyor ki yirmi beş Mayıs tarihinde Seth bana da mesaj attı. Zaten Rachel'le olan ilişkisini biliyordu Carlton. Ve Seth attığı bu mesajda Lisa'ya her şeyi anlattığını, ayrılmak istediğini söylediğini, bu yüzden Lisa'nın çok sinirli olduğunu yazmış. Ertesi günde zaten Lisa'nın hayatını sonlandırıyor. Muhtemelen bu konuşma hiç gerçekleşmedi. Yani ben öyle düşünüyorum. Hiçbir zaman Rachel'le olan ilişkisini söylemedi bence. Lisa'ya bunu yaptıktan sonra Seth kalkıp duş almış. Daha sonrasında bu kullanmış olduğu aleti çimlere saklamış. Sonrasında da dokuz yüz on bir ekiplerini aramış. Yani aradaki bu on beş yirmi dakikalık süreçte bunların hepsini yapmış olabilir zaten ki saatleri doğru verdiğinden de çok emin olmamız mümkün değil. Dakika dakika belirlenmesi çok mümkün değil. Tüm bunların sonucunda Seth'in aldığı ceza ise şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezası. Bu Lisa için aldığı ceza artı Zoe için de yirmi beş yıl ek hapis cezası alıyor. Yani hayatı boyunca oradan çıkamayacak. İtiraz etmeye çalışmış karara ama hiçbir şekilde kabul edilmemiş. Şimdi beni çok çok üzen başka bir olaya geleceğim. Bu olaydan sonra iki bin on iki Eylül'de Brian uykusunda kalp krizi geçirerek hayatını kaybediyor. Hayatını kaybettiğinde henüz mahkeme sonuçlanmamış durumda. Seth onun üzerine suç atmaya çalışıyor. İnsanların bazıları Brian'dan şüpheleniyor. Çünkü o şizofreni hastası. Ve son birkaç ayını kendisine yargılayıcı gözlerle bakan insanların arasında geçiriyor. Ailesinin söylediğine göre bu yaşananlar artık onu çok üzmüş durumdaydı ve kaldıramadığı için muhtemelen kalp krizi sonucunda hayatını kaybetti. Ki böyle olması çok çok yüksek. Normalde zaten kalp sorunları varmış. Bu tarz ağır bir iftiraya maruz kalmak ve insanlar tarafından bu şekilde yargılanmak onu daha çok üzüp buna sebep olmuş olabilir.
Ayrıca Brian'ın biliyorsunuz ki bahçesinde tahribatlar vesaire olmuştu, işte çöp atılmıştı. Bunları da Seth'in sırf Brian'la aralarında tartışma çıksın ve bu yüzden bu olayı gerçekleştirdiğinde suçu Brian'a atabilsin diye yaptığı düşünülüyor. Bu da çok mümkün. Ama günün sonunda baktığımız zaman bu olay sonucunda direkt hayatını kaybeden üç kişi var. Lisa, Zoe ve Brian. Bu dava beni gerçekten çok üzdü. Hem anne olmayı bekleyen birinin hem de masum bir adamın sırf bazı rahatsızlıkları var diye toplum tarafından yaftalanıp sonra acı çekerek, kendini suçlu, kötü hissederek bu şekilde hayatını kaybetmesi beni çok çok üzdü. Sizlerin de düşüncelerini tabii ki merak ediyorum. Aşağıya bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.